Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün bir videoya daha karşınızdayız. Şimdi sabah işten geldim. Saat dokuz. Bir baktım bu sebelpotlar, yarkalar artık bayağı büyüdüler. Dışarı çıkmışlar. Kaçaklar. Şurayı dün açık unutmuşum. Bakın bu iki taraflı şey var bunun, çengeli. Burası açık kalmış. Buradan hepsi çıkmış. Sabah bir baktım. Dışarıdalar. Hepsi bir arada, bir yere gitmemişler. Gel gel. Ama çok e, cana yakın hayvanlar. Şimdi gördüğüm kadarıyla bunlar dört artı bir oldu arkadaşlar herhalde. Şu horoz zaten belli. Bakın. Ee, İbi zaten belli oldu. Diğer dördü de tavuk oldu arkadaşlar şansıma. Allah'a şükür istediğimiz gibi oldu diyebilirim. Gel, gel, gel. Bu da bir horoz olma ihtimali var. Hafiften ibiği belli ama bilemiyorum. Gel. Bakın. Gel. Gel. Gel, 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 gel. Şimdi ışık yalnız ya öyle değil mi? Hemen geliyorlardı elime. Ama tabii dışarıdalar. Demek ki akşamdan beri acıkmışlar. Sağda solda böyle dolanıp duruyorlar. Şimdi yerlerine koyalım onları. Daha sonra şey yapacağız. Daha sonra işlerimiz var. Şimdi e, bildiğiniz gibi tavşan yavrularımız epeyce büyüdü. Bakın maşallahları var. Fakat iki tanesini dün fark ettim. Ee, arkadaşlar gözünde kapalılık var. Moralim bozuldu zaten buna. Şimdi bu konuyu tabii daha uzman arkadaşlarımız var. Abilerimiz. Onlara danıştım. Türkiye'deki en iyi tavşan besleyicilerden biri Tah- Tahsin Işık abiyle biraz e, bu konuda istişare yaptım. O hemen ilaç ismi verdi. Olabilir dedi böyle şeyler. Ne bileyim işte e, saman tozundandır, işte bu yoncanın tozundan enfeksiyon olmuş olabilir dediler. Bakın hatta kardeşi bakın onun gözünü yalıyor. Görüyor musun? Bak kapalı. Bakın o bir tane kapalı, bir tane şu gri'nin kapalı. Şimdi ben bunlara bir damla aldım. O damlayı damlatacağım. İnşallah açılır daha sonra, o damla işe yarar yani. Bakın çok enteresan. Hakikaten kapalı olan gözünü yalıyor açılsın diye. Şu çok tatlı. Şunu çok beğendim. Yani daha önce almak iste- isteyip de alamadığım bir renkti. Arayıp bulamadığım şu renk. Şimdi bakalım damla aldım onları güzelce. O damlaları damlatayım. Ee, ondan sonra devam ederiz. Arkadaşlar bakın. Gri yavrumuzun gözü. Nerede o? Bakın şurası iltihaplanmış resmen, kapalı. Şimdi orayı damlattım damlasını filan. İnşallah açılır yani, bilmiyorum da. Güzelce damlattım o damlayı. Umarım açılır.
Evet dostlar, diğer yavrumuz da bu. İşte diğer gri deminki o şey olan. Ee, onun sol gözü kapalıydı. Bunda bakın sağ gözü ama inşallah yumuşayınca açar. Bir sabah akşam bir damlasını damlatalım bakalım. Yani inşallah iyi olur. Bunlara üzüldüm biraz dün görünce. Çünkü dün, dün, bugün yirmi günlükler. Yani ben bugüne kadar işte düne kadar hiç elime falan almamıştım. Dün bir bakayım dedim. İkisinde böyle bir şey gördüm. Gerçekten de moralim bozuldu yani. Ee, bakalım işte inşallah düzelirse güzel olacak. Olur herhalde ya. Hı hı. Olur diye düşünüyorum, bakalım. Hayırlısı olsun. Şimdi şu yavrumuzu koyalım da annesi biraz işkillendi. Annesi morali bozulmasın. Çünkü bunlar şu anda daha sütten kesilmediler arkadaşlar. Sütten kesilmedi bu yavrularımız. O yüzdendir ki gel. Hepsi fındık gibi maşallah, hepsinin sağlığı iyiydi. İşte bu iki tanesinin gözlerinde azıcık şey olmuş. Kapalılık var, açılmamış. Onlara da açılır diye düşünüyorum. Çünkü daha önce onların da başına gelmiş böyle olaylar. Hemen şey verdi bana işte, e, bu damlayı tavsiye etti. Umarım iyi olur. Bakın şu şu favorim şu. Favorim şu. Onu damızlık olarak kullanabilirim. Çok hareketli. Erkek olabilir yani. Kızım gir içeri. Şimdi yavrular olduğu için bayağı yem tüketiyor. Normalde örneğin bir hafta falan gidecek yem iki günde bitiyor. Bol bol da veriyorum. Bakın suyu bu. Şu altı da su koydum. O da yavruları falan dışarı çıkarsa içsin diye. Oraya su dolduruyorum. Böyle büyütüyor yavrularını maşallah da. Şu şeyleri inşallah düzeltiriz ya. Gözlerini. Bu da işte bizim baba tavşanımız Cesur. Şurada gurkumuz var ama yumurtalarına baktım bir haftalık falan da ama boştu. İki tanesini attım. Beşinde yatıyor. Şu da bakın yere yumurtlamış, onu da kırmış. Eşeğoğlu eşek. Yavaş yavaş yumurtayı kestiler arkadaşlar tavuklarımız. Neden? Şimdi sonbahara yaklaştığı için bunlar tüy dönemine girecek. Yani yavaş yavaş tüy değişimi yapacak. O yüzden bu üçü de, bunların üçü de her gün yumurtluyordu. Şu an üçü de yumurtayı kesti. Yaklaşık dört beş gündür yumurtlamıyorlar. Ondan sonra biraz keyifsizler yani. Dün, dünden evvelsi gün işte bolca vitaminlerini falan verdim suyuna. Sıkıntı yok beslemeden yana da. Birazcık formsuzlar. Horoz zaten ayağı öyle kaldı ya bunun. Yani maşallah iyi, iriliği falan güzel de. Güzel.
Şey yok ya, ayağı düzelmedi. Bakacağız şimdi, makineye yumurta koydum, yaklaşık otuz beş tane falan var. Karışık şunlarla bunları. Duruma göre bakacağım. Yani hiç hep boş çıkarsa bir horoz ayarlayacağız. E bunlar da şey, e, sasolar, tavuk ikisi de. Maşallah bunlar da bayağı iri olan hayvanlar. Bunlar yarka, piliç olarak aldım. Hediye geldi. Bunlar da burada büyüyor kendi haline. Bunlara bir tane de horoz gelecek. E, o gün kutu, kutu, pardon kasa vardı. Kasanın içi dar diye almadım. Kuzenim bir tane de horoz verecekti aynı bu ayarda. Ama bu renk istemedim. Bir tane siyah vardı. Siyah renk horoz. İnşallah önümüzdeki hafta falan gönderecek onu da. Bakın bunlar hemen yuvasına alışık olduğu için pırt çıkmışlar. Acıktılar tabii belli ki. Bu horoz fena ha. Bak bak. Elime falan vurmaya çalışıyor. Hiç sevmediğim hareketler. Bak. Oğlum. Bu benim koçum. Bunu alıştıracağım inşallah. Bak bak. Oğlum korkma lan. Buna da bir isim koyarız artık. Hepsinin ismi var horozlarımızın. Şimdi bu dördü aynı da şu sarımsı olan farklı bir renk olabilir. Böyle bir şüphe var ama o da rengi dönmeye başladı. Bakın siyah noktalar var arkada bu tüylerinde. Oğlum. Maşallah bunları bayağı şey yaptı yani, toparladılar işi. Ee, atlattılar yani sıkıntıyı. Yaklaşık iki aylık falan oldular ama tabii küçük ırk olduğu için anca bu kadar yani, el kadar. Örneğin şunlar da iki ay. Bakın bu iki aylıklara bakın. Bunların üç dört katı. Bunlar el kadar. Bunlar tabii cüceler. Bunların en büyük hali bile şu kadar olmuyor. Yani yetişkin anaç olunca bile. Ondan sonra burada bir tanesi geçen gün böyle keyifsiz gibiydi. Ya bakın şu. Ona bir ilaç verdim. O da iyi toparladı. Oğlum dur. Dur. Ne yapacaksın lan? Gebertirim seni ha. Bize artistlik yapıyor ya. En sevmediğim şey arkadaşlar horozun insana vurması. Barındırmam kümesimde hayatta. Çok acıkmışlar ya. Şuraya biraz yem dökeyim de yesinler. Bakın şu. Gel. Gel bir gel. Arkadaş şunun ayağında bir enteresanlık var ya. Beş parmak bakın. Normalde sebelbot'ta böyle bir şey olmaz. Bu niye olmuş bunu anlamadım ya. Vallahi billahi anlamadım. Bunu bir sorayım bakın bu sebelbotçulara. Bakın üç bir tane de orada çıkmış ama ispenç gibi, ispençin arkadan çıkıyor tırnağı. Onu bilemedim ya. Geçen bunu tedavi ederken elime alınca o zaman fark ettim. Şimdi bunu ben bir fotoğrafını falan çekeyim de sorayım arkadaşlara. Evet arkadaşlar, bugünlük videom bu kadar. Herkese iyi günler diliyorum.